Büyücü almamayı tercih ediyorsunuz.
Şimdi
Bir de LeBlanc.
İşler bayağı karıştı.
LeBlanc bu arada
geçen hafta LeBlanc'tan bahsetmiştim. LPL'dekiler oynuyor. Niye oynuyorlar tam bilmiyorum demiştim. Çünkü yetenek gücü şampiyonları genelde çok tercih edilmiyor. Ama Xin Zhao ile beraber inanılmaz bir 2'ye 2'leri var. Ortaya çok dikkat etmesi lazım. Bence bu arada Camille'i dövme ve yerden yere vurma fırsatını kaçırdılar. Başka bir...
Volibear'ı yukarı esnetip.
Evet, çok rahat edebilirlerdi o zaman.
Sonrasında bu tutuştur. Dolayısıyla ışınlan olmaması sizi sıkıntıya sokabilir. Şimdi burada bir 2'ye 2 çıkacak. Yaz keskin sis açıldı ve Elramir'in başı dertte, üzerinde tutuştur da var. Fab yalnız çok hasar aldı. MNS Fab'ı alabilecek mi? Camille geliyor arkadan. MNS'in tutuşturu zannediyorum burada. Fab skorun alınmasını sağladı. Tayfun kovalamaya çalışıyor ama o da hayali zincirle yerine sabitlenecek. Tabii şimdi Gwen özellikle menzili şimdi bir kule altı gelecek.
Kule altı geliyor.
Önce onu bir anlatalım, sonra yorumumuzu yaparız. Kırt kırt kullandı burada Fabulous. Keskin sisin içerisinde. Ramir bu arada tanklaması oradan çıkmak zorunda bıraktı onu.
Yetmedi.
Çok uzun süre tankladı ama Fabulous bu arada ilmek ilmeği kullandı. Prime bu noktada bir ultimatom bekliyor. Ultimatomu yalnız kule altına atmak zorunda kaldı. Evet, ilmek ilmekten bir miktar daha hasar aldı. Ve Fab 2 kişi değil 3 kişi getirin. Gerekirse 4-5 olsun. Ben düşmeyeceğim diyor. Fab yalnız hiç korkusu yok. Şimdi Elramir'in gidişini görüyorlar. Eriki Ormancı da 5. seviye ama PBD'nin buraya gelişi işleri değiştirebilir. Ve oraya Ruvey'i de getirdiler. Düzeltiyorum, köfteyi getirmişler.
Köfteye gitti.
Ya salın artık şu adamı be. Adamlar Fab'a yazık yahu. Fab'ın eski günleri kafasında canlanıyordur bence. Sup zamanı sadece zayıf tarafa oynuyordu. Şimdi köftenin üzerine sıçrayı kullandı Elramir. Kendi ultisini de aktifleştiriyor. Tayfun'u burada yakalamaları çok kolay değil. MNS köfteyi burada zincir tutturacak.
Düşer, düşer.
Şimdi şok dalgası da geliyor. MNS sersemletmesi lazım Tayfun'un, zamanında sersemletmesi mümkün olmuyor.
Sersemletti.
Şimdi Vurkaç'a geri dönerken sersemletti. MNS'ten sıçrayı düştü.
Tayfun.
Tayfun burada durumu 1-1'e getirdi Fab.
Bak ben sustum bile, anlaman lazım.
Evet, tebrik ederim.
Yani <laughs> ben senin yanındayım.
Ben okuyamadım pozisyonu.
<laughs>
Ben okuyamadım pozisyonu. PBD şimdi Fener'le çekecek orada ışınlanla gelen isim. Köfte oluyor. Orianna geldi. Xavi Katami sıçrayı kullandı. Yetim Gari kullandı. Cız geliyor üzerine tutuştur.
Son bir vuruş.
Tutuştur işi bitirecek. Ruvelius hatta burada skoru almak için. Sıçrayı da kullanıyor. Bak Xavi'yi de getirdiler. MNS'i de getirin bence. Gerekiyor çünkü. Prime bu arada kanca atışını biraz erken kullandı. Ultimatom geldi ve bu sefer kule menzilinde değil. Fab'ın direnişi buraya kadarmış.
Skor. Darbe vurmak demek aynı zamanda.
Doğru. Doğru.
Bakalım. O güzel ulti.
MNS'e gelen şok dalgası sersemletme de geliyor.
Çok iyi ulti.
MNS son vuruş burada köfteden geldi.
Aynen öyle. Diğer tarafta Tayfun ilk ejderi dakika 14'te aldı. Sağlam yatırım.
Elramir girdi içeri ama bu içeri giriş çok sıkıntıya sebebiyet verebilir.
Bu biraz fazla olabilir.
50 can, mavi güçlendirme bir can.
Bir can.
Tayfun sonunda mavi güçlendirmeyi aldı. MNS bu arada birazcık daha yatırım bekliyor oraya. Sonrasında girecek içeri ama Fab geldi oraya ters tarafta bu arada. Prime de onu takip etmiş. Fab herkesin ortasında ve MNS sonunda beklediği pencereyi vurdu gibi gözüküyor. 4 kişinin üzerine atladı Volibear ama çok yalnız kaldı ve Volibear bu savaşta düşen ilk isim oldu.
Tayfun.
Prime de onu takip ediyor. Birebir bir değişim.
Elramir bu oyun geri adım atmıyor. Farkında mısın bilmiyorum ama inanılmaz agro oynuyor.
Ya burada özellikle geri adım atmamasının sebebi bir yandan bu kulenin alınmasını sağlamak.
İkinci alamette burada Galakticos tarafına gidiyor. Tabii ilki kadar büyük bir etki olmuyor ama yine de
Çıkmasını sağladı ama MNS kule altına girecek. Hep buzu kaçırdı. Hep buzun ortasında tutamadı köfteyi ve köfte çok az bir canla oradan uzaklaşıyor.
tutuşturu yoktu.
İşte hep buz aldığı için hayatta kaldı köfte.
Değil mi? Oo, bir dakika.
İsabet dalgası ama evet üstte yakalamaya çalışacak.
Beyz attı.
Geldiğini söylüyorlar köfteye ama. Köfteye geldiğini söylemiş olmalılar.
Yani Galakticos aynı dakikalar içinde haritanın farklı noktalarında görevleri yapmaya devam ediyor.
Orta koridorda Dark Passage bu arada bir anda kalabalıklaştı.
Arkaya bir şeyler geliyor.
Arka ışından geliyor. Evramir 4 kişinin arasında sıçrayla girdi. Freljord karşılaması fena gelmiyor. Köfte burada düşmeden yalnız şok dalgasını yollayabildi. Pek bir hasar çıkardığını söylemek güç.
Prime.
Prime'da yalnız burada düşenler kervanla katılıyor. Ve Dark Passage bir anda kovalanırken kovalar konumuna geçti. Burada birebir değişim. Aksiyonun bitişi olabilir. Orta koridora karşı üst koridor. Ya şimdi Evramir yakalandı. Güzel bir ölüm cezası geldi burada PVD'den. Evramir skoru geliyor. PVD'de sıçrayla çıktı ama sersemletilen Fabulous Kutlu sizin içinde kalmaya devam ediyor.
Fab.
Ezreal'ın ona hasar vermesini engelliyor.
Canlar çok az.
Ruve! Ruve'nin canı çok azaldı. Ruve düştü. Şimdi düşen bir diğer isim de bu noktada Fav oluyor. Gwen'i de almak. Galacticos'un bu kuleyi almasını sağlayabilir. MNS daha fazlasını istiyor.
Ulti kaçtı.
İsabet dalgası kulağını yaladı adeta burada Tayfun ve PBD'nin ama. Yani nişancıların omuzlarına yüklenmiş burada her iki takım da çok dar bir noktadalar. Freljord karşılaması için güzel bir yer. Ve burada Jinx nefes dahi alamadan Focus tarafından düşünülürken MNS de köfteyi arkada yakalamış.
Jinx düştü.
Fav'ın da başı derde girebilir Kutlu sizin içinde ama MNS de öyle. Prime arkadan yakalamaya çalışıyor. Zinciri orada yerine sabitleyecek. Fav'ın buradan çıkışı yok.
Baron Dark Passage'da oradaki çalıyı kontrol etmek isterken yine bir takım savaşı çıktı. Bu sefer Ruvelius'un bu noktada sihirdar büyüsü yoktu ve ilk düşen isim olduğu için hatırlayacaksın. Geçen takım savaşta 5000 hasar vermişti.
Bu arada iki kişilik bir buz geldi MNS'ten. Derisini yüz MNS'i uzaklaştırmaya çalışıyor ama bu LeBlanc'tan kaçış yok.
Sersemledi. Aktaramadığı için sıkıntı orta koridorda.
MNS Ruve'yi yakaladı. MNS yalnız alt koridora yaklaştı. Galacticos tarafında canlar birazcık azalmış gibi gözüküyor. Evremir içeri girdi. Birazcık erken girdi gibi gözüküyor ama Ruve yine kötü yerde kaldı. Ruve yine inanılmaz bir hasar ve Ruve düşmek üzere.
Ruve son vuruş.
Focus'a gidiyor burada skor.
Oyun bitebilir.
MNS takip etmeyi sürdürüyor. Focus köfteyi alamadı ama şimdi bir gizemli atışla beraber ya etten duvar var önünde, o köfteyi almayı başaramadılar. Bütün bunlar olurken Fab bu arada Gromp'un orada ama Fab üstün gidiyor Fab. Şimdi Nexus kulelerini bırakmak durumunda kalmış olabilirler. Hem sayılar eşitlendi burada hem de minyon dalgaları bitti. Fab da bu arada Kutlusu'nun içinde tabii isabet dalgası tarafından da hedeflenemiyor. Galacticos ama maçın kontrolü tamamen ellerinde istedi.
Ne oldu orada?
Çok teşekkürler reji. Hop.
Hop. Hop.
Hop. Oo.
25 yük. 25 yüklük Mejai.
Rabadon kapıda falan yani. Çok can yok. Altta bir şeyler oluyor yine. Ama Ruvelius ama bunu yapmaması lazım. Yani LeBlanc, hayır, LeBlanc'a karşı niye nişancıyı gönderiyorsunuz?
Yani <laughs> ne yapacaksın ki? Trial gitme, ne yapacaksın?
Başkası gitsin. Başkası gitsin.
Kim gitsin? Voli mi gitsin? Voli'ye de yapmayacağının garantisi nerede? Bir tane bak büyü savar pelerini almış yavrum, yazık. Ne işe yarayacak ki? Ya Galacticos ya belli bir noktaya kadar dengeli gitti bu takım karşılaşması ama sonrasında MNS böyle istedi.
PBD.
Savaşı başlatan Dark Passage çünkü Nexus'ları yıkılıyor ama o savaşın sonucunda istediklerini alamadılar.
Prime.
Prime'dan dünyanın en uzun süren kanca atışı sonunda hedefini bulmayı başarıyor. Diğer tarafta Typhoon kaçmaya çalışıyor en tank üyesi o takımın ama Nexus kuleleri düşerken kaçma para etmiyor. Focus ön taraflarda ölüm cezasından da kaçtı. Galacticos 3. karşılaşmasında önce Wildcats sonra Dark Passage.
Zincir.